Güray Bey ve Caner Bey oynayacak. Lazer Game'de de bizler varız. Diğer arkadaşlara başarılar diliyoruz ama kupa bizim. Çok da heyecanlanmasınlar. Başarılar. O zaman bir rapro çekelim.
Evet. Çekelim hadi. Hadi. 1, 2, 3'te. Kaç el?
1, 2, 3.
Rapro! Tamam.
Evet, Volkan İtfaiye gene bu sene Bowling Team'de neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben durumu Hasan Bey'e devrediyorum.
Ya ben Lazer Game'deyim. Çok iddialıyım. Bowling'de de iddialıyım. Orada da oynayacağım.
Evet, bu sene de kupayı almaya geldik. İnşallah bu sene evimize götüreceğiz kupayı.
Birkaç seferdir bu turnuvaya katılmıştık. Bu sefer daha iddialıyız ve kazanmak için buradayız. 3 takımla geldik. Şampiyonun bizim aramızdan çıkacağını düşünüyoruz. Umarım kazanırız. Herkese başarılar.
Geçen sene katıldığımız bu organizasyonda bu sene çok daha iddialıyız, onu söyleyebilirim. İkinci olduk geçen sene ilk turda. Bu sene şampiyon olacağız. Kendi şirket aramızda zaten şampiyon olmuştuk. Bu sene diğer şirketlerde görecek gücümüzü. Bundan emin olabilirsiniz.
Öncelikle tekrar merhaba. Dördüncü kere katılıyoruz. İnşallah tekrar kupayı alıp eve gitmek istiyoruz. Herkese iyi eğlenceler diyoruz.
Söktaş firmasından Söke'den geliyoruz. Çok iddialıyız. İki takımla katılıyoruz. Langırt'ta da çok iddialıyız. Her şeyden öte burada firmalarla beraber keyifli bir organizasyon. Sosyal bir ortam çok güzel. Size de teşekkür ederiz.
Böyle güzel organizasyon yaptığınız için gerçekten çalışan herkese, arkada olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Şirketim olarak çok güzel bir gece geçirdik. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Tüm takımlara başarılar diliyorum. Suratımın görünmediğine çok sevindim öncelikle. Evet.
Şöyle yapıyoruz.
Bugün başarılı olup birinci olacağız. Havanızı değiştiriyoruz sloganıyla. Hepinizin havasını değiştireceğiz ve birinci olacağız.